Şu an altı tane yeni çeşit adayımızın tescili için e, Tohum Tescil Sertifikasyon Müdürlüğü'ne başvurusunu yapma, yaptık.
Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün iki bin altı yılından bu yana yürüttüğü muz ıslah çalışmaları aralıksız sürüyor. Bu kapsamda daha önce bir muz çeşidinin tescilini alıp çiftçilerle buluşmasını sağlayan enstitüde, şimdi de ikisi açıkta, dördü ise örtü altında yetiştirilecek muz çeşidi geliştirildi. Geliştirilen altı çeşit için tescil başvurusunda bulunulduğu bildirildi. Tescil başvurusunda bulunulan yeni türlerden özellikle bodur muzun domates veya biber seralarında da ekiminin yapılabileceği, ayrıca sık dikime olanak sağlaması ve tarak sayısı nedeniyle çiftçiye yaklaşık yüzde otuz daha fazla kazanma imkanı sunacağı kaydedildi. Yüksek kaliteli, verimiyle çiftçinin yüzünü güldürecek muza yönelik TAGEM destekli özel sektörle yapılan projeler sonucunda altı adet muz çeşidinin tescili için Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı Tohum Tescil Sertifikasyon Müdürlüğü'ne başvuru yapıldığını belirten Enstitü Müdürü Doçent Doktor Davut Keleş, süren tescil döneminde muzlara verilecek isimlerin de belirleneceğini aktardı. Enstitünün açık alanda ve seralarda yetiştiriciliği yapılan subtropikal iklim meyveleri üzerine Ar-Ge çalışmaları yürüttüklerini, bunun içerisinde muzun da olduğunu anlatan Doçent Doktor Keleş, geliştirilen muzlardan bir tanesinin halk arasında bodur muz olarak bilinen çeşit olduğunu, bu çeşitle birlikte daha engin olan domates ve biber seralarını da kullanabilme imkanları olacağını söyledi.
Özellikle e, meyvecilik ve sebzecilik konusunda yoğun Ar-Ge çalışmaları yapmaktadır. Bu meyvecilik Ar-Ge çalışmaları içerisinde subtropik iklim meyveleri, bunun içinde de muz konusunda birçok Ar-Ge çalışmaları yürütmekteyiz. Şu an altı tane yeni çeşit adayımızın tescili için e, Tohum Tescil Sertifikasyon Müdürlüğü'ne başvurusunu yapma, yaptık. Şu an görmüş olduğunuz muz da e, halk arasında bodur muz diye bilinen muz çeşit adayımız. Bu çeşitle birlikte daha e, engin olan domates, biber seraları gibi engin olan seraları da kullanma imkanımız olacağı için yeni yatırımlara gerek kalmadan çiftçilerimizin serasında alternatif bir ürüne imkan tanımış olacağız.
Tescil başvurusu yapılan bodur tip muz çeşidiyle ilgili de bilgi veren Keleş, bodur muzun domates serasında da yetişerek yüzde otuz kar sağlayacağını ifade etti.
Bu bitkimizin yaprakları dik geliştiği için seralarda sık dikime izin veriyor. Türkiye ortalaması on on iki tarak olduğunu düşünürsek, bunun da on beş on altı tarak olduğunda da oradan kaynaklanan bir yüzde yirmilik verim artışı. Sık dikime izin verdiğinden dolayı oradan bir yüzde onluk verim artışı sebep veriyor. Totalde yaklaşık olarak yüzde otuzluk bir verim artışına işaret ediyor.
Enstitü olarak geliştirdikleri altı çeşit muzdan iki tanesinin açık alanda yetiştirilen muz olduğuna ve tescil işlemlerinin sürdüğüne değinen Ziraat Yüksek Mühendisi Süleyman Yalçın, daha farklı aroması olmakla beraber nişasta oranının serada yetiştirilenlere göre daha fazla olduğunu dile getirdi.
E, bu muzlardan iki tanesi açık alan yetiştiriciliğine uygun olup şu an altı tanesi tescile sunulmuş olup iki tanesi şu an bu arazide bulunmakta ve e, tescil işlemleri halen devam etmektedir. Bu muzlar tescil edildiği zaman çiftçilerimize alternatif olarak e, serada, yani örtü altı yetiştiricilik dışında açık alanda muz yetiştiriciliği e, imkanı da sağlayacaktır. Bu muz e, serada yetiştirilen muzlardan farklı olarak e, muz meyveleri e, biraz daha e, köşeli olmakta. Tarak sayısı sekiz on tarak ve taraktaki parmak sayısı da e, diğer serada yetiştirilen muzlara göre daha az olmakta. Daha farklı bir aroması e, bulunmakta ve bu muzdaki nişasta oranı e, serada yetiştirilen muzlara göre e, daha fazla olmaktadır.